Bu
Burası Yerkapı tünel.
ha.
Bu tünelde törensel geçitler ve savunma amacıyla yapılmış.
Ha.
Ee, işte dediğim bir rivayet var burada. Ee, halkın hepsi bu tünelden giriyor ve bu tünelde kayboluyorlar.
Ha.
Ee, böyle bir rivayet var.
Ha. Hititlerden kalmış değil mi?
Aynen.
Yani nereye gittikleri bellisiz mi?
Milattan önce.
Evet.
Girdikten sonra.
Tabi, tabi rivayet.
Nereye gittiği belirsiz.
Öyle mi yok olmuşlar?
Evet.
Bunlar içeride bir yerde yatır olmasın.
Şimdi yatırırlar camiyi.
İnanılmaz şeyin biri o işte. Şu an tek ilgi çekici. O kadar insan buraya nerede sığındı? Yer altında böyle bir şehir mi var yoksa?
Gel.
Şimdi bu tüneli şöyle yapıyorlar. İlk önce toprağı üçgen bir şekilde döküyorlar. Ondan sonra dışına taşlar taşları örüyorlar. Ondan sonra içindeki toprağı alıp üstüne dökme toprak döküyorlar.
Ha şey yapıyorlar.
Tünel böyle oldu.
Çatı gibi yapıyor.
Evet.
Evet.
Üçgen şeklinde toprak yığıyorlar. Üstüne taş.
Üstüne taşları örüyorlar ondan sonra. Evet.
Mantığa bak. Ama tamam da bu tünelin öbür tarafı da var.
Gidecek miyiz? Gider miyiz oraya?
Gel.
Evet,
Ha.
Oradan nereye yok oluş? Yok oluşa gitmeyelim.
Yok yok o rivayet.
Tabii de bir, bir hayır aç.
Rivayet ayrı, ona rivayet. Adam. Vay be. Adamlar iyi yapmış o dönemde bu tüneli.
Of. Ama o tünelden mi gittiler şeyler?
Truva filminde de var ya o.
Hititler burada.
Buradan mı gittiler?
Rivayete göre buraya girmişler, bölmüşler dedi.
Ölmüş demedi, kaybolmuşlar dedi.
Kaybolmuş.
kaybolmuş.
Oradan mı kaybolmuşlar?
Hmm.
Burada kaybolmuş işte bütün Hititler.
Aa.
Bütün millet buradan geçmiş, ondan sonra uçmuş.
Ulan iyi bura keş derisi olmasın.
Uy. Kork. Düşeceğim diye vallahi korkuyorum.
Peynir derisi, hava soğuk. Aslında.
Tamam, filmde yer yok değil mi?
<laughs> Basarken dikkatli bas.
Allah.
Tavuk bacağı görmedim değil mi?
Nemden dolayı biraz kaygan.
Hmm. Bak, bak o bu taşlar hep Hititler zamanından. Adamlar nasıl yerleştirmişler mi? Milattan önce iki bin yılı. O dönemde.
Böyle bir tünel inşaatı günümüzde biraz zor yapılan bir inşaat.
Ha, bu. Vallahi böyle bak taşlar ne yapmışlar.
Uy. Ay anam nahıl koyuyorlar.
Sonuçta sen ocak yapıyorsun ya. Aynı sistem.
Buradan nereye gittikleri bellisiz mi?
Tünelin amaç amaç neymiş bu tünelin amacı?
Evet. Bu tünelin amacı hem savunma hem de törensel olarak yapılmış. Burada törenler ve birisinin bir e, şenlik gibi bir şey olduğunda bu tünelden geçerlermiş ve e, savunma amaçlı da böyle piramit bir şekilde yapı yapmışlar. Çünkü eğer savaş sırasında buradan yukarı çıkmaya çalışırlarsa yukarıdan kızgın hayvan yağları döküp onları etkisiz hale
Ha. Ha.
Yok, ha, yok ederlermiş.
getiriyorlarmış.
Ha. Kızgın yağ dökerlermiş demek ha.
Evet.
Hmm.
Savunma tabii canım.
Hmm.
Şeye bak, fikire bak.
Aynı ocak.
Kurşun atma yok. İnsanı ne etkileyecek o var.
Bu taşı şimdi iki yüz adam kaldırabilir mi Ayhan?
Şuradan mı döküyor?
Nereye kaldıracak hocam?
Acaba nasıl geldiler? Adamlar iri miymiş acaba ne?
Kemal Ağa'yı çek tünelin ağzında.
Ha. Allah Allah.
Sen telefonunu al.
Heh.
Anlat bakayım hocam, burası neresiymiş?
Bura Çorum. Sizin ilçenin adı neydi?
Hattu, Boğazkale.
Boğazkale. Burası Hatıtaş mı?
Hattuşa, evet.
Hat, Hatıtaş mı? Hatıtaş mı?
Bunlar da benim ağaçlarım.
Hattaş mı?
Peki ağaçları.
Hatıtaş. Biz Hatıtaş biliyoruz.
Evet, burada ne güzel oluyor.
Hmm. Geçen kim milyoner olacak yarışmasında burayı sordular.
Bu tarafı ama Sivas yanına mı düşer?
Hatıtaş hangi ilçemizde, ilimizde dedi.
Hele bir Sivas ağaç var değil mi?
Adam bildi Çorum diye.
Orada da mı?
Yok.
Demek buna Hatıtaşlar zamanında yapılmış bu tünel.
Yenge yüzyıllar içerisinde ağaçları kesmişler, insanlar sığınma içerisinde.
Tamam.
Ben şuna şey yapamıyorum.
Heh.
Buradan geçen o Hititler nereye yok oldu?
Ya tabi rivayet ya. Tabi o rivayete göre. Baksana rehber kardeşimiz kaybolmuşlar diyor. Burada girdikten sonra diyorlar. Son anda diyorlar.
Evet, bir rivayet yani.
Ha, rivayet.
Belki de zaten Hititler yeraltı şehrinin olduğu da e, diye bir rivayet var ve bu rivayette burayı destekliyor.
Ha, gerçek değil rivayet.
Yani buradan belki de yer altına bir yere
Ha, ha.
Girdikleri söylüyor.
gitmiş olabilirler yani.
Ha, onlar yeraltı şehrini çok yaşarlar diye.
Evet.
Hı.
Eskişehir, ay Nevşehir'de de Nevşehir yeraltı şehriyle de buranın bir bağlı, bağlılığı olduğu düşünülüyor.
Tabi tabi. Ha.
Rivayet yani.
Buradan oraya kadar tünelle geçiş olduğunu mu sanıyor?
Olabilir yani belki.
Şuraya geçiyor.
Ha. Tamam.
Aynı.
Kapat.
Gidiyoruz, araba gidiyoruz.